Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Bölümü öğrencilerimize çağdaş modern bir eğitim öğretim vaat ediyoruz. Her şeyden önce güçlü bir öğretim üyesi kadromuz var. Modern eğitimde ders programı zorunlu dersler, seçmeli dersler diye ayrılır. Bu bağlamda bölümümüzün zorunlu dersleri yanında bölüm seçmeli, fakülte seçmeli dersleri var. Bu derslerle öğrenciler kendi ilgilerine göre derslerini seçebiliyorlar. Bunun dışında üniversitemizde, fakültemizde ve bölümümüzde çok iyi bir entegrasyon var. Bu özellikle öğrencilerin çift anadal ve yan dal yapmalarına olanak sağlıyor. Bunun dışında öğrencilerimize bu bizim bölümümüzün ayrıcalığı İngilizce yanında ikinci bir yabancı dil zorunlu program. Dolayısıyla öğrencilerimiz mezun olduğunda İngilizcenin yanında Rusça, Çince, Almanca, Fransızca gibi dilleri de öğrenebiliyorlar. Dolayısıyla iş hayatına atılırken iyi bir İngilizce ve yanında yeterince bilinen bir başka dille mezun oluyorlar. Öğrencilerimize bölümümüz ve üniversitemizin sunduğu bir başka ayrıcalık da Erasmus. Öğrencilerimiz bir sömestr Avrupa'nın seçkin üniversitelerinde eğitim görüyorlar. Bunun dışında bizim programımızın bir başka ayrıcalığı iki tane zorunlu stajımız var. Öğrenciler ikinci sınıf ve üçüncü sınıfın yazın otuz iş günü çeşitli kurumsal şirketlerde staj yapıyorlar. Fakültemizde ticaret veya lojistik bölümü öğrencilerinin her yıl düzenlediği çeşitli konferanslar oluyor. Bu konferanslara tamamen kendi çabalarıyla sponsorlar buluyorlar. Çeşitli üniversite camiasının veya sanayinin tanınmış isimlerini bir araya getirerek bir günlük, iki günlük konferanslar düzenliyorlar. Bütün bu organizasyonu yapmak, iş adamlarıyla görüşmek, randevu almak, onlarla yakın ilişkide bulunmak onlar için gelecekte önemli bir iş fırsatı da yarattığını söyleyebilirim. Küresel bir çağda yaşıyoruz. Dolayısıyla her geçen gün iktisadi, sosyal, toplumsal, ekonomik alanlarda gelişmeler söz konusu ve bu bizim ticaret ve işletmecilik alanına sürekli olarak yansıyor ve gelişmeleri belirli dönemlerde derslerimizde yaptığımız yeniliklerle programımıza eklemeye çalışıyoruz. Başta dış ticaret, finansman olmak üzere hizmetler sektöründe çalışan çok sayıda öğrencilerimiz var. Yurt dışında Amerika'da, Almanya'da, Avusturya'da, Fransa'da yüksek lisans yapan öğrencilerimiz var. Bölüm mezunlarımızın geleceğinin çok parlak olduğunu düşünüyoruz.